Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte i butonu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şuraya geliyorsunuz ama önce Chrome'a giriyorsunuz. Ee, buradan e, H T T P S H T T P S H T T P S <laughs> bunu yazıyorsunuz. H T T P S m nokta youtube nokta com yazıyorsunuz. youtube nokta com, evet. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şurada geliyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Burada masaüstü sesleri geliyor. Buraya basıyorsunuz. Evet, bir şey. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Bir daha basıyorum. Heh, arkadaşlar şimdi böyle bir şey çıkıyor. YouTube'a giriyor yani. Herhalde, bilmiyorum ama Chrome'da. Hala Chrome uygulamasında. Ee, şimdi şuraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar benim kendi kanalım var. Şuradan mesela ben bir video seçeceğim. Ee, şöyle ben hangisi yapmamıştım ki? Yani i butonunu şuna yapmamıştım. Buna i buton yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi
Şimdi hepinizi geberteceğim.
mesela i butonu nasıl yapılır? Videoyu düzenle diyor şu altta arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra burada bir şeyler çıkıyor. Evet. Yanlış duymadınız. Bir şeyler çıkıyor. Burada arkadaşlar e, başlık var, açıklama var, küçük resim var, kitle var, bir şey var. E, şurada kartlar diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Burada i butonu nasıl yapılır? Nereye gidiyor arkadaşlar bu? Ha, tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Kart ekle. Anket. Arkadaşlar. Ee, mesela şuraya bir soru soruyorsunuz. Ee, seriyi beğendiniz mi diye. Mesela böyle bir soru soruyorsunuz. Ee, mesela evet. Burada mı evet. İkinci seçenekte hayır mesela. Tamam arkadaşlar. Şimdi çalışıyor diyor arkadaşlar. Burada ekleniyor ve eklendi. Evet arkadaşlar. Şimdi YouTube'a bakacağız. Bakalım olmuş mu? Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Durun. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Nereye girdik lan? Lan arkadaşlar. Lan daha da bir çektiğim videoya girdik. Ay video demişim. Uygulamaya. YouTube'a giriyoruz buradan arkadaşlar. Evet. Ee, burada Ee, neydi benim videom? Heh, tamam. Ben Ninja'yım. Birinci bölüm. Oydu herhalde arkadaşlar. Evet. Lan bölüm. Şimdi arkadaşlar çıkacak İnşallah tabii. Heh, arkadaşlar kanal çıktı benim. Burada da var arkadaşlar. Şöyle aşağı gidelim. Ana nerede lan? Ana nerede lan bu? Arkadaşlar heh, şurada bir dakika, bir aşağı gidelim. Gidelim gidelim aşağı gidelim. Belki bir şeyler çıkacak buradan.
Yeşilçam'dan günümüze komedi dolu keyifli bir akşam sizi bekliyor.
Hmm. Lan çıkmıyor arkadaşlar, bu ne? Nerede bu? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Arkadaşlar bunlar değil. Bir dakika. Ben Ninja'yım. Neyse arkadaşlar bu zaten oluyor. Tabi emin emin değilseniz kanala, yani emin değilseniz kanala dislike atın. Şaka yaptım. Ya atmayın ya. Ama seri bu bunu beğendiyseniz beğen, beğendim yani, şu alttaki like butonuna tıklayın ve abone olun. Ben Ninja'yım birinci bölüm arkadaşlar yaptım oraya. Şuna yaptım arkadaşlar, şöyle. Buna yaptım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.